Bugün burada yalnızca bir spor müsabakası için değil, ecdadımızdan bizlere miras kalan bir geleneği yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için bir aradayız. otuz üç farklı ilden gelen yaklaşık dört yüz elli sporcumuzun katılım gösterdiği bu büyük organizasyonda Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak dört yüz on sporcumuza ve hakemlerimize yurtlarımızda konaklama imkanı sunmanın ve organizasyona verdiğimiz desteklerle bu köklü mirasın yaşatılmasına katkı sağlamanın gururunu yaşıyoruz. Atalarımız savaş meydanlarında cesaretlerini, barış zamanlarında ise bu tür müsabakalarda erdemlerini sergilerdi. Bugün siz gençlerimiz de hem geleneklerimize sahip çıkarak hem de sporun birleştirici gücünü yaşayarak aynı yolda ilerliyorsunuz. İşte bu yüzden her biriniz bizim için birer gurur kaynağısınız.
Gel, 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 lokum bitti, gel.
Federasyonumuzun kurulma amaçlarından biri olan bu kadim sporun nesilden nesile aktarılması adına bu amacın en güzel ortaya çıktığı yer olan işte bu minik kardeşlerimizle burada Türkiye Şampiyonası'nda buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sadece sözde bir laf değil bu, bizim geleceğimiz bu yavrulara emanet. Gerçekten biz de bir spor branşının ötesinde kültürel mirası, manevi duyguların yeşermesi adına, bunların temsiliyeti adına en çok kıymet verdiğimiz, en çok üzerinde durduğumuz branşı olarak ve yaş kategorisi olarak en çok üstünde durduğumuz kategori bu kategori. Benim de pozitif ayrımcılık olarak ve keyif aldığım, en mutlu olduğum, yarışmalarını izlediğim, o heyecanı yaşadığım, o hırsları gördüğüm ama günün sonunda da minik yüreklerin bir okla kaybettiği o başarıyı gözyaşlarında gördüğümüzde dayanamıyoruz ama o hırs, o heves bizlere daha fazla güç veriyor, daha fazla çalışma azmimizi arttırıyor.